Herkese selamlar dostlar, ben Berk Dilek. Arkadaşlar bugün sizlere C S G O'ya gelen yeni güncellemeden bahsedeceğiz. Arkadaşlar elli megabaytlık bir güncelleme geldi bugün. Yeni bir çıkartma kutusu geldi. Ee, sonra F P S arttıracak şeyler geldi. Sağ üstte çıkan artık düzenlen-, düzenlenmişti ya, noscope'la vurduğunuzda noscope işareti çıkıyordu. Artık C dört ile öldüğünde adam C dört simgesi çıkacak. Ee, bir de şurada map, arka plan map'inizi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Anubis, Anubis geliyor. Bundan sonra bir de Texture Streaming Beta diye bir şey vardı hatırlarsanız. Artık onu oyuna getirdiler. Size devre dışı olacak arkadaşlar. Bunu etkin hale getirerek, e, oyundaki, oyuna girdiğinizde sizin görmediğiniz kaliteyi düşük hale getiriyor. Ya nasıl göstersem, nasıl anlatayım size. Oyuna girdiğinizde düşük kalite oluyor ve F P S'iniz artıyor. Yani bunda bir zararı yok. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanala olup, kanala abone olup videolara like atıp yorum atmayı unutmayın. İyi günler.